Telefonunu alacağımızı anladı mı dersin?
Telefonu aldı gitti.
Peşinde olduğumuzdan şüphelendi galiba. Bak kıpır kıpır bile yerinde duramaydı.
Sarp'cığım. Siz ne konuşuyorsunuz hayatım orada?
Hiç aşkım. Öylesine konuşuyoruz havadan sudan.
Gel gel. Otur.
Ben de Nurhan'a bakayım, başına bir iş gelmesin.
Oh. Az daha rezil olacaktım ha.
Nurhan, ne yaparsın burada?
Bu- burada mıydınız siz Kemal Bey?
Ne oldu? Beni görünce korkudan altına edecekmiş gibi oldun.
Korkudan değil, kayısıdan o.
Ee, bu kadar telaşla araman gereken kişi kimdir böyle?
Kim acaba? E, müşterim efendim. E, bankanın çok önemli bir müşterisi vardı da onu aramam gerekiyordu o yüzden.
Öyle mi? Peki. İnsanlar seni merak etmesin delikanlı. Gel bakalım.
Gidelim efendim.
Hayatım, sen iyi misin? Hani öyle bir anda kalkıp gidince bir şey oldu sandım.
Hayır hayır. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Bir fıkra da ben anlatayım mı?
Aa, anlat hayatım.
Şimdi e, Temel'le İdris bir gün Amerika'ya gidiyorlar. E, Temel'in canı kola çekiyor. Bu kola makineleri var ya. Oraya para atıyor, kola düşüyor, şaşırıyor Temel. Bir daha para atıyor, yine kola düşüyor. Bir daha para atıyor, yine kola düşüyor. O arada İdris geliyor. Temelcuğum diyor, istersen diyor gidelim. Şimdi tabii tabii babam gibi anlatamıyorum o kadar. <laughs> Acelemiz var gidiyoruz demiş. O da diyor İdrisçuğum nereye gidiyoruz ya? Sürekli kazanıyorum <laughs> diyor. O makineler var ya, oyun makinelerden sanmış. <laughs> Onun şeyini.
Tam anlamadım.
<laughs> Anneciğim hani para atarsın oyun makine.
Sarp yeter.
Şans oyunu gibi.
Ya e, Nurhancığım e, sen e, galiba biraz böyle rahatsızlandın. E, istersen e, çayı verandada içelim he?
Ay Kemal Bey çok düşüncelisiniz. Ben ba- bana uyar.
Hayatım, ay babamla bu kadar iyi anlaşmanız o kadar çok seviniyorum ki.
Ben de çok seviniyorum. Çok da şaşırıyorum.
Tamam. O zaman hadi bakalım buyurun. Buyurun.
Hadi gidelim. Hadi.
E hadi Mahir. Hadi aşkım.
Ee, siz gidin ben hemen geliyorum. Tamam.
Geç kızım geç. Geç geç.
Gözde'nin aramasını sileyim de ben de kurtulayım, Nurhan da kurtulsun ya.
Ay, bu gece hava mis gibi değil mi?
Evet hayatım.
O kadar mutluyum ki anlatamam. Ya şey diyorum, acaba babama sizinkilerle bizimkileri tanıştırmayı teklif etsek mi?
Sen nasıl istersen.
Ee, babacığım,
Efendim kızım.
e, bizim Nurhan'la sana söylemek istediğimiz bir şey var.
Öyle mi? Ama Nurhan'ın suratına bakılırsa pek iyi bir şey değil galiba.
Yo, iyi bir şey.
Ee, biz şey diyoruz, e, diyoruz ki aslında...
Diye... Efendim bana bir dakika müsaade eder, verir misiniz lütfen? Benim çok acil bir telefon et- etmem gerekiyordu da o geldi. Hatta aklıma geldi. Ee, onu edeyim, telefonu edeyim, geleceğim. Te, te, ha, masada unutmuşum telefonu çünkü. Hemen hemen dönüyorum.
E, dedi ya kızım, e, acil birini araması lazımmış. Artık kimi arayacaksa.
E, baba kim olacak, müşterisidir.
Telefonu da taş devrinden kalma. Tuş kilidini bile ancak açtım ya. Nerededir bu ya? Nerede bunun arama sitesi ya?
Telefonum. Ya bacanak masada telefonum vardı gördün mü?
Ha, e, bu değil mi? Unutmuşsun, ben de sana getiriyordum, al.
Sağ ol bacanak. Ee, ay benim özel bir telefon görüşmesi yapmam lazım da. Yalnız şimdi onların yanında konuşmayayım. Kimse rahatsız olmasın. Ben en iyisi ön tarafta konuşayım.
Tabii tabii bacanak. Tabii tabii. Bacanak nedir ya? Biz buna salak malak diyoruz ama hepimizden uyanık çıktı. Acaba anladı mı ya telefonunu almak istediğimizi?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.